Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz. Kitabul Cema'a vel İmama, cemaat ve imamet bölümündeyiz. En son kırk iki nolu bapta kaldık. Bab başlığı şöyle. Babu tesviyetis sufufi indel ikameti ve ba'daha. Safları düzeltmek, safları düzenli haline getirmek. Kâmet esnasında ve kâmetten sonra. Başlık böyle. Tesviyetis sufufi indel ikameti ve ba'daha. Kâmet esnasında ve kâmet sonrasında safları düzeltmek. altı yüz seksen beş nolu hadis. Haddesena Ebu'l Velid, bize Ebu'l Velid anlattı. Hişam bin Abdülmelik, Hişam bin Abdülmelik, Kâle dedi ki, Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Kâle dedi ki, Akhbereni Amr ibn Murrate, bana Amr bin Murre haber verdi. Kâle dedi ki, Semi'tu Salim ibn Ebil Ca'di, ben Salim bin Ebil Ca'd'ı işittim. Kâle dedi ki, Semi'tu Nu'man ibn Beşir'in yekulu, ben Nu'man bin Beşir'i işittim diyordu ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, لَتُسَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ, ya saflarınızı düzeltirsiniz, اَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللّٰهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ, ya da Allah yüzlerinizin arasına muhalefet sokar, ya da Allah sizi birbirinize düşürür, aranıza ihtilaf sokar manasında. Hazreti Peygamber bu ifadesiyle saflar düzgün olmazsa, hizalı olmazsa bakış açıları da değişir, aranıza ihtilaf girer, saflardaki özensizlik hayata yansır, hayatta da aynı şekilde dağınık olursunuz diyor. Saflar ile e, bakış açıları arasında bir ilgi kurmuş. altı yüz seksen beş nolu hadis böyle, altı yüz seksen altı nolu hadisiyle aynı bab başlığının altında. Haddesena Ebu Ma'mer'in, bize Ebu Ma'mer anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Abdülvaris'i, bize Abdülvaris anlattı. An Abdülaziz'i, o da Abdülaziz'den. An Enes'in, o da Enes'ten. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, Akimus sufufa, safları düzeltin.
فَاِنِّي أَرَاكُمْ خَلْفَ ظَهْرِي. Çünkü ben sizi arkamdan görüyorum demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Her iki hadiste safların düzgün hale getirilmesini özendiren ifadeler içeriyor. İmam Buhari bu iki hadisi kâmet esnasında ve sonrasında safların düzleştirilmesi başlığı altında vermiş. kırk iki nolu bab başlığı böyleydi. Bir mülahaza yok ise kırk üç nolu bab başlığına geçiyorum. Babu ikbalil imami alen nasi. İmamın insanlara yüzünü dönmesi, inde tesviyetis sufufi. Safların düzleştirilmesi esnasında bu maksatla imamın insanlara yüzünü dönmesi. altı yüz seksen yedi nolu hadis. Haddetena Ahmed bin Ebi Reca'in. Bize Ahmet bin Ebi Reca anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Muaviye bin Amr'in. Bize Muaviye bin Amr anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Zaide bin Kudamete. Bize Zaide bin Kudame anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Humeydun et-Tavilu. Bize Humeyd et-Tavil anlattı. Haddetena Enes'un. Bize Enes anlattı. Kâle dedi ki, Ukimetis salatu. Namaz için kâmet getirildi. فَأَقْبَلَ عَلَيْنَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem بِوَجْهِهِ. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü bize döndü, sırtını kıbleye verip فَقَالَ dedi ki, أَقِيمُوا صُفُوفَكُمْ. Saflarınızı düzeltin. وَتَرَاسُوا ve hizaya girin. Aynı hizada saf tutun. فَاِنِّي أَرَاكُمْ مِنْ وَرَاءِ ظَهْرِي. Çünkü ben sizi arkamdan da görüyorum demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da kırk üç nolu bab idi ve altındaki yegane hadis altı yüz seksen yedi nolu hadis. Bir mülahaza yok ise bu babla ilgili şimdi kırk dört nolu baba geçelim. kırk dört nolu babın başlığı şöyle: Babu saffil evveli. İlk saf. altı yüz seksen sekiz nolu hadis. Haddetena Ebu Asım'ın, bize Ebu Asım anlattı. An Malik'in, o da Malik'ten, an Sümey'in, o da Sümey'den, an Ebi Salih'in, o da Ebu Salih'ten, an Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den, kâle dedi ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Eşşuhedâ'u, şehitler şunlardır. El-gariku, boğulmuş olan, Vel mat'unu ve vurulmuş olan yahut taun hastalığına yakalanmış olan. Vel mabtunu karın bat, batından yana bir hastalığa yakalanmış olan, karın ağrısı. Vel hedimu ve göçük altında kalan. Ve kâle ve yine dedi ki وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي التَّهْجِيرِ eğer erkenden çıkıp gelmekte ne kadar fazilet var, ne kadar kıymet var bilselerdi, lestebekû o zaman camiye gelmek için yarışırlardı. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ o zaman et-tehcir erkenden gelmek derken sabah namazını kastediyor. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ eğer yatsıya gelmekte ne kadar fazilet var, ne kadar değer var bilselerdi. وَالصُّبْحِ peşine subhu bir daha eklemiş sabahı. لَأَتَوْهُمَا o ikisine gelirlerdi. وَلَوْ حَبْوًا sürünek, sürünerek de olsa. O zaman tehcir öğlen namazı, ateme, yatsı, subh sabah namazı. Bu ikisine de yani sabah ve yatsıya gelmekte ne kadar fazilet var bilselerdi, sürünerek de olsa gelirlerdi. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الصَّفِّ الْمُقَدَّمِ İlk safta ne kadar ne var onu bilselerdi, لَسْتَهَمُوا bunun içinde kura çekerlerdi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bab başlığı da ilk saf idi. Hadiste ilk safın kıymetini anlatmak üzere Hazreti Peygamber kura çekerlerdi ilk safta yer almak için diyor.
Diğer örneklerde aynı konuyla ilgili mi şehitlik yani
Değil. Yani ravi Hazreti Peygamber böyle demişti, bir de böyle demişti diye
ben biraz şey dağınık sanki.
dağınık. Zaten rivayetlerde bu olur.
Evet.
Yani muhtemelen bu ravinin bir yerde Hazreti Peygamberle ilgili o esnada aklına gelen birkaç şey veriyor. Yahut ondan duyan birisi e, duydukları kadarını topluca vermiş olabilir. Girişte şehitler konusundan söz etti.
Hı hı. Namazın kaçırılması konusunda.
Namazın önemi konusundan söz etti. En sonunda da ilk safla ilgili bir ifade var. kırk beş nolu bab başlığına geçiyorum. Babu ikameti saffi min tamami salati.
Safı düzgün yapmak, tamamlamak, namazın tamamlanmasındandır. Yani saf da namazın bir parçasıdır demek istiyor. Safın düzgün hale getirilmesi, hizaya sokulması, bunlar namazın bir parçasıdır diye İmam Buhari başlık atmış. altı yüz seksen dokuz Haddesena Abdullah İbni Muhammed'in, bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Kâle dedi ki Haddesena Abdurrezzaki, bize Abdurrezzak anlattı. Kâle dedi ki Akhbarana Ma'marun, bize Ma'mer haber verdi. An Hemmam'in, o da Hemmam'dan. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ennehu kâle, demiş ki İnnemâ cu'ilel imâmu liyu'temme bihi, İmam kendisine uyulsun diye vardır. Felâ tehtelifu aleyhi, dolayısıyla ondan ayrı düşmeyin. Feizâ raka'a ferka'u, örneğin rüküye gittiğinde siz de rüküye gidin. Ve izâ kâle semi'allahu limen hamide, semi'allahu limen hamide dediğinde fekûlû, deyin ki Rabbena lekel hamdu, Rabbena lekel hamd deyin. Allah'ım Rabbimiz hamd sanadır. Ve izâ secede, secde ettiğinde fescudu, siz de secde edin. Ve izâ sallâ câlisen, oturarak kılacak olursa fasallû culûsen ecma'un, siz de hepiniz oturarak ona uyun. Ve akîmus saffa fissalati, namazda saffa da dikkat edin, safı da düzenli yapın, dosdoğru yapın. Fe inne ikamete saffi min husnis salati, çünkü namazı şey safı doğru dürüst yapmak namazın güzelliğindendir demiş. Hazreti Peygamber'in bu ifadesini İmam Buhari başlığa taşımış. altı yüz doksan nolu hadis var aynı babın altında. Haddesena Ebu'l Velid, bize Ebu'l Velid anlattı. Kâle dedi ki Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. An Katadete, o da Katade'den. An Enes'in, o da Enes'ten. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâle dedi ki Sevvu sufufakum, saflarınızı düzeltin. Fe inne tesviyete sufufi min ikameti salati, çünkü safları düzenli hale getirmek, düzgünleştirmek namazın namazdandır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bab başlığı da zaten bu konuyla alakalıydı.
kırk beş nolu babı da geçiyorum. Bir mülahaza yok ise kırk altı nolu baba başlayacağım. Babu ismi men lem yutimma sufufa. Safları tamamlamayanın günahı, safları eksik bırakanın günahı, vebali diye İmam Buhari yeni bir başlık atmış. altı yüz doksan bir nolu hadis. Haddesena Muaz bin Esed'in, bize Muaz bin Esed anlattı. Kâle dedi ki, Akbaranil Fadl bin Musa, bana El-Fadl bin Musa haber verdi. Kâle dedi ki, Akbarani Sa'id bin Ubeyd'in et-Ta'iyyu, bana Said bin Ubeyd et-Ta'i haber verdi. An Buşeyr bin Yesar'in el-Ansari'yi, o da Buşeyr bin Yesar el-Ansari'den. An Enes bin Malik'in, o da Enes bin Malik'ten. Ennehu kadimel Medinete, kendisi Medine'ye gelmiş. Fakile lehu, demek Medine'den ayrılmıştı. Bir zaman sonra tekrar Medine'ye bir ara geldi. Fakile lehu, ona demişler ki bu aradan sonra Medine'ye geldiğinde, ma enkerta minna munzu yevme ahitte Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamberle beraber olduğun o dönemden bugüne şimdi bizde yadırgadığın bir şey var mı demişler Hazreti Enes bin Malik'e. Yani geldin Medine değişmiş mi? Biz değişmiş miyiz? Neler farklı Hazreti Peygamber'den sonra?